Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 7000 kupa olmak için maçlar atacağız. Arkadaşlar hemen şöyle size kupamı göstereyim. Şu anki kupam 6908. Global sıralamam ise 1078. Hazırsanız ilk maçla başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi buldu. 6903 kupadan bir arkadaş. Golem. Şimdi keşke önden bıraksaydık devi diyeceğim de ben nereden bilebilirim ki? Yani o adamın aynı anda golem bırakacağını. Evet, gece cadısı attı. İnşallah elinde elit barbar veyahut da mini pekka gibi bir kartı yoktur. Varsa çok sıkıntı. Şöyle avcı atalım. Ejder attı, güzel. En azından yıldırım varsa yıldırım atamayacak. O çekmez ki. Yanlış oynadı. Ben de yanlış koruma attım. Bakalım. Tamam, güzel. Gayet iyi, vermedik orayı. Oo, gel sen şöyle. Tamam. Şöyle mega minyon atalım. Son iksiriyle elit barbar attı. Varil attı. Çok iyi. Şu an iksiri yok arkadaşlar. Saldırmamız lazım. Yakaladık gibi. Şurayı bir çarpalım. Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yakaladık. Tamam, güzel. Orayı tutmayacağım arkadaşlar. Şimdi eğer orayı tutarsam golem hata yaparsa tersten savunamayabilirim. O yüzden tutmayacağım. Şimdi ya bu saatten sonra vermem herhalde ya. Bilmiyorum ama vermem diye düşünüyorum maçı. İşte golemcilere de belli olmuyor ki abi. Tamam. Şöyle alev topu atalım. Golemcilere hiç belli olmuyor. Savunamıyorsun ya gerçekten. Hadi bismillah. Gazamız mübarek olsun. Şöyle dev atalım. Oo, elektro ejder. Tamam, en azından yıldırımı yok. Bu da bir şeydir. Şöyle mega minyon atalım. Oo, yemedi. Güzel hareket. Vallahi nereden baksan güzel hareket. Tamam. Şöyle bir çarpma atalım. O yarasalar ölsün. İkinci avcıyı atalım.
Koruma. Hadi avcı al şu. Çok iyi, tamam tamam bitti. Tamam güzel. Maçı kazandık. Vallahi zor bir maçtı. Çok da anti bir rakipti ama işte gördüğünüz gibi yani o başlangıçta yavru ejderin önüne iki tane elit barbara atması, yani daha doğrusu elit barbarları atması maçı kaybettirdi. Çok agresif bir hamleydi. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. 6918 kupadan bir arkadaş Master Hands. Nice, güzel. Şöyle madenci atalım. Yani Pekka olabilir mi? Yok, balıkçı. Balıkçı. Balıkçı kraliyet hayaleti. Pekka olamaz. Kraliyet devi yok. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şöyle bir alev topu atalım. Allah! Lan yanlış attık. Dur oğlum. Dur. Ya senin ben. Tövbe estağfurullah ya. Abi çok kötü oldu ki ya maç. O alev topu bitirdi bizi arkadaşlar. O alev topu bizi bitirdi. Nasıl ya? Ben orada denk geliyordu. Parlıyordu o alev topu ya. Oha! İksir zararına bak. Hemen atak yapıyorum. Arkadaşlar 7 iksir harcadı oraya. O yüzden tersten bir atak yaptım hemen. Balıkçı. Hadi lütfen güzel. Çok iyi. Tamam. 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 O kule bizde. Alın o kuleyi. Almadan gelmeyin. Aga ya, adamın yaptığı hataya bakar mısınız ya? Bu adam köprü spam mı oynuyor? Lan içimden bir ses diyor Pekka'sı var bu adamın ama. Hadi hayırlısı olsun. Kötü düşünmeyelim. Kötü düşünmeyelim ki kötü olmasın. Böyle bir tomruk. Tamam ya, orayı alırız gibi duruyor. Tamam güzel. Vallahi çok iyi çevirdik maçı. Çok iyi çevirdik. Ya hala orayı bakın arkadaşlar. Şimdi Şöyle bir çarpma atalım. Şimdi benim elimde arkadaşlar 3 tane büyü, bir tane de madenci var. Yani hala orayı savunmaya çalışması gerçekten çok saçma. Ki ben ne bileyim tazı değilim. Hani elinde büyüsü olmayan biri değilim. Oha, Pekka. Şöyle alev, o süper süper. Şöyle koruma atalım. Madenci. Tamam. Evet, hemen tersten atağa çıkalım. Yine orayı savunmak için çok iksir harcadı. Son iksiriyle elektroyu indirdi. Şuraya çarpalım. Koruma atalım. Özel gücünü basacak altın şövalyenin. Evet, bu kötü oldu. Şimdi şöyle bir tomruk atalım. Mega minyon. Ya alırız ya. Buradan bırakmam maçı. Ama korkuyorum işte. Şimdi yani bu ağır destelere karşı hiç belli olmuyor ya. Birden yakalayabiliyorlar yani, bir yanlış hareketinize bakıyor. Şöyle madenci atalım. Şöyle tomruk. Evet, tam güzel savunduk ya. Şöyle koruma atalım. Şöyle alev topunu fail attık. Alev topunu fail attık. Şöyle madenci devi yapacağım. Artık süre 3x'e girdik zaten. Çarpacak orayı. Aynen. Şöyle koruma atalım. Yani bu saatten sonra alamaz diye düşünüyorum ama. O iki balıkçı. Şöyle koruma atalım. Tamam ya, bizde maç rahat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Vallahi süper çevirdik ya. Yani şu maçın bize dönmesi gerçekten, tabii rakibin hatası da burada söz konusu arkadaşlar. Yani orada mesela ne bileyim Mega Minyon belki de orada iki defa vuracaktı. Fakat adam oraya 7 iksir harcadı. Tabii ben de bu hatayı değerlendirdim güzel bir şekilde. Hemen ters kuleden atak yapıp ters kuleye aldım sayılır. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Artı 28 kupa gayet iyi. Tabii şu maça bir artı 40 giderdi ama yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım, merak ettim yani 1218 yapmış. Yani normal. Çok büyük bir hata arkadaşlar. Yani öyle bir hata bilmiyorum. Javad geldi. Global Players klanından 7013 kupalı bir arkadaş. Bakalım nasıl bir destesi varmış. Javad. Şimdi ilk ihtimal tabii ki de tazı. Yani iskelet ejderin neredeyse tek kullanıldığı meta deste tazı. Şöyle madenci atalım. Tazı gibi ya. Peki onun önüne tazı koyması yok mu? Noobs'a koyar. Evet. Yani bu kadar fevri oynamaya gerçekten gerek var mı bilmiyorum. Aynen kanka, ok da at. Tamam. Şöyle dev koyalım. Elinde kaldı tek barbarı. Ona da iksiri yok şu an. Biraz sonra barbar atacak. Direkt alev topunu yapıştıracağım. Aynen. Yapıştırdım. Tamam. O kule bizde. Yani bizde olmasa bile en az oranın canı 1000 veyahut da 500 kalacaktır. Tamam. Güzel. Şöyle madenci atalım. Oo güzel. Bak güzel tahmin. Çarpalım. Vurma. Lütfen. Tamam. Güzel. Çok iyi. Tazı geldi. Tersten bir atak yapalım. Şimdi arkadaşlar çarpmayı yeni kullandık. Rakibin elinde ejder var. O yüzden korumaları devin önüne atacağım. Ejderleri ayırdı. Hadi şöyle güzel bir alev topu istiyorum. Süper. Müthiş bir alev topu. O kule de bizde arkadaşlar. Çarpalım. Tamam. Şimdi bakalım. Al orayı. Tamam güzel. Tersten bir balon atağı gelebilir. Oha tazı. Şöyle avcı atalım. Ya bu saatten sonra kanka savunurum ya. İki kuleyi de vermeyeceğim sana. Şöyle çarpalım. Alev topu tamam güzel.
Madenci atalım. Tamam ya kanka, Allah aşkına daha zorlama ya. Sanki iki kuleyi birden alacak var ya. Artı 34 kupa güzel. Tazıcıdan da böyle gelince güzel, mutlu oluyorum yani. Evet. Dur bakalım hatta. Oha ya, 6999 kupa olmuşuz. İnşallah şu maçı da alırız ve 7000 kupaya ulaşırız. Jordan geldi. Milk and Honey klanından. Honey mi artık doğru mu söyledim bilmiyorum. Yine silahşör. Silahşörü var. Mezarlık olabilir. Yüksek ihtimal dev mezarlık destesi gibi duruyor. Derken Kıvılcım geliyor. Aman Allah'ım. Kıvılcım. Şimdi Kıvılcım. Kıvılcımla silahşörü ben ilk defa görüyorum. Ya. Genelde minyon sürüsü falan oluyor. Veyahut da elektro ejder. Veyahut da şöyle çarpıp koruma atacağım. Bağır kanka bağır. Açıkçası biraz silahşörden korkuyorum burada. Silahşör bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Menzili çok uzun çünkü silahşörün. Kıvılcım şimdi mega minyon atalım. Bir tık sanki mega minyonu önden attık. Bilmiyorum ama o kötü oldu biraz. Evet silahşör. Abi şu an maç bitmiş olabilir bilmiyorum ama. Ooo, hataya bakın. Yani mini Pekka atmasaydı orada. Şey atsaydı. Dev atsaydı. Çarptı. Biz de çarpalım. Hadi. Tamam güzel. Çok iyi. Çok iyi abi. Hiç hasar yemedik. Ya şu silahşöre uyuz oldum ama ha. 7 iksirimi yedi orada. Yani şu anki döngü gerçekten hiç iyi değil. Şu an rakibin isteğine göre oynuyorum. Bu biraz kötü.
Şu an maç rakibin kontrolü altında arkadaşlar. Tersten mini pekka atacak. Gelin şöyle. Oo. Güzel ok ama bir tanesini kaçırdı. Şöyle bir madenci atıp çarpma atacağım. İkisine birden lütfen gelmedi. Onu alın bari. Tamam. Tamam. Şöyle tomruk atıp dev atacağım. Devle defans yapmam lazım. Biraz iksir toplamam lazım. Çarpalım. Ya güzel savunuyoruz. Orada problem yok da işte 1,5 dakika içinde bu şekilde savunabileceğiz mi? Yoksa kule farkı olarak biz öndeyiz zaten ama dediğim gibi şu an maçı rakip yönetiyor. Benim elimde olan bir şey yok şu an. Şöyle avcı atalım. Vallahi sıkıntı ya. 3x bizim için çok daha sıkıntı olacak. Evet, bu kötü oldu. Evet. Şu an rakip tersten dev mini Pekka. Evet. Maç gitti gibi arkadaşlar. Yani çarp. Koruma, döndür o mini Pekka'yı. Tamam, güzel de yani rakip. Lanet herif ya. Yemin ediyorum lanet herif ya. Ah, madenci de gitti. Yok zaten bu saatten sonra gitmem imkansız da yine. Bir tane vur güzel. Yani. Ebesinin nikahı ya. Yemin ediyorum ebesinin nikahı. Arkadaşlar buradaki hatamız şöyle oldu. Aslında biliyordum öyle bir hareket yapacağını ama elimdeki döngü hiç iyi değildi. Şimdi adam kıvılcım bırakıyor. Ben arkadan avcı bırakıyorum 4 iksir. Normalde oradan dev atsa ben önüne dev bırakacağım. Fakat adam tersten atak yapmayı seçiyor derken Lemon Tree geldi. Gerçek Lemon Tree mi acaba bilmiyorum ama bakalım XY'ye oynuyorsa odur herhalde. O gibi ya, vallahi bilmiyorum ama o galiba. Bu adamı uzun zamandır görmüyorum. Oyunu bırakmıştı. Galiba öyle hatırlıyorum.
Bakalım. Oyna kanka. Çarpalım. Tamam, şimdi attı. Şöyle mega minyon atalım. Bekliyorum X'e atar diye ama. Tesla attı. Şöyle madenci atalım. Ama X'e atmıyor. Oha lan. Oyun başında da X'ini defansa dikmezsin yani. Enteresan. Bence yanlış bir hareket ama bilmiyorum. Şimdi bir de roket atar. Tam olur var ya. Abi sen ciddi olamazsın ya. Sen bittin ki. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar iksir, 6 iksir harcadın ya. Tomruğu da fail attı. Koruma atalım hemen. Şöyle alev topu atalım. Darlıyorum şu an, iksiri yok çünkü. Tamam, güzel. Biraz girdik oraya. Açma. Tamam. Tekrardan atağa çıkıyorum. Çünkü iksiri sürekli olarak bizden az. Şöyle bir tomruk atalım. Şurayı bir çarpalım. Evet, son iksiriyle yine kasırgaya attı. Evet, avcıya dokunamıyor. Valkyrie yetiştirirse atar, yetiştiremedi. Tamam. Kolay bir maç oldu. Yani böyle enteresan. Acaba gerçek Lemon Tree değil mi? Birazdan bakalım profiline. Çarpalım. Tamam. Güzel. Nice. 7000 kupa olduk herhalde. 7002 kupa olmuşuz. Şu sandığı da açayım da yorumlarda bir tane arkadaş var, sürekli gümüş sandıklarıma laf atıyor.
Evet, 7002 kupa, sıralamamız ise 7003 arkadaşlar. Gayet iyi. Şöyle bakalım. Enteresan oymuş. Evet. Valla kötü oynadı ya. Oyuna biraz kötü döndü herhalde arkadaş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.